Ve merhaba arkadaşlar, bugün arkadaşım kankam Yusuf'la video çekeceğiz. Soccer Battle videosu. Dur yazayım ona, haberi olsun. Video başladı. Ee, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kan e, videomu beğenirseniz sevinirim. Yorum ne için derseniz ne videosu gelsin arkadaşlar. Yorumlara yazın ne videosu gelsin. Oyun böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Dur şunu şu tarafa taşıyayım. Aman aman çok oynamayayım şeyi. Aman aman. Bir başlayacak şimdi arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Yorum ne için derseniz oyun önerin ve başladı. Arkadaşım Yusuf'la, onun da linkini ve açıklamada veya başlıkta bulabilirsiniz. Onun kanalının linkini, yani arkadaşımın kanalının linkini. Alın size şey karakteri seçtim. Artık defans oynamaktan bıktım. Ya orada da iyi oynuyorum da. Ana! Ha siktir ya. Neyse sorun değil, yazayım. Arkadaşım yaptı çünkü. Şimdi video çekmemezlik yapmana. Çünkü ins- çünkü insan hata yapabilir, normal. Bir ara kuzenimle oynamıştım. Videosunu çekmiştim. Hey anana da kaçırdım. Gol sevincini de yapalım. Harika takım oyunu diyelim. Çok iyi. İşte böyle anasını belirler. Yorumlara işte korku çekmiyorum ha, farkındaysanız. Ee, korku oyunu çekmiyorum farkındaysanız. Ama çok pazara uçuyorum yani. O da büyük sorun. Allah. Vay amına koyduğum çocuğu attı golü. Hemen hemen bravo, ta, bravo tarzı oyun istiyorsanız yani bunu oynayın. Yani futbol bravo tarzı demek istiyorum. Bir de bravo tarzı da olabilir. Bu da kaymayacağım. Riskli.
Yıl biter, Bellona'da fırsatlar bitmez.
At bakalım.
Şimdi belirli tutardaki alışverişlerinizde üç bin dört yüz liradan başlayan anında indirimler veya yirmi dört parça yemek takımı hediye.
Şuraya. Çok iyi.
Üstelik Yapı Kredi World'e özel fırsatlarla.
Haydi haydi haydi.
Bellona'ya gelin, fırsatları kaçırmayın.
Atak.
At. İzleyin çalımı. Oy işte böyle bellerler. Böyle bellerler. Bak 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 nasıl attım. Geçirdim resmen ip deliğinden. Neyse. Benimle oynamak istiyorsanız arkadaşlık atınız. Yalnız gole gidiyor bu. Al bakalım. Nah, Nathan. Hop, ne yaptın lan? Hop. Hop. Ananı sikeyim. Böyle işin amına koyayım. Evet geldik arkadaşlar. Maç geldik derken yani durdurdum çok şey olmasın diye. Az saniyeler kala hemen başlattım. Bir bug olmasın diye umarım başlamıştır. Hop burada kay. Çünkü zaten karakter biraz yavaş, yetişemeyeceğiz. Hop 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 hop. Yedik amına koyayım. Videoda mıyız? Aynen videodayız. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorum da yapın ne video, videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Yorum da yapın ne videosu gelsin diye. Neyse. Şimdi konumuza dönelim. Bir dakika. Bir dakika nasıl alacağım şöyle ayarlayak. Haydi.
Sen de Nice indir, anında kullan. Mesajlaşın ve para gönder al, ödemelerini karapodla yap.
Pas at. Vay be, nefis attı adam. Bravo. Nefis. Usta gibi bitirdi. Bizim takım da iyi yaptı. Neyse. Ama yeter ki paslı oynasınlar. Hep arkadaşlar var ya, bugün bu oyunu oynadım. Bu ara hala arkadaşım Yusuf'la oynuyorum. Hop kurtar. Pas ver pas. Siktir. Ay be. Yazak gibi hata yaptım amına koyayım. Hadi hemen ileri diye ve başlayalım. Devam edelim. Çok iyi Yusuf. Hadi bundan da alalım topu. Haydi ananı laciverte varım. İleri. Hadi. Haydi atarsın. Ne yaptım be? At bakalım.
Vay iyi adam ha. Al gol. Niye gol sevinci yapıyorum ki, golü ben atmadım. Ama adam videoya geldiğimizde şansa iyi oynayan adam çıktı. Normalde hep takımımı çökertten geliyor amına koyayım. Ölmek gibi olmazsın. Bugün iki yüz kupa kastım. Normalde çok girmem oyuna ama anasını sikim böyle işin. Evet geldik arkadaşlar. Ee, bir dakika sesi ayarlayayım. bir, iki, üç, dört diye. Ee, işte öyle. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Neyse. Beğeni de yapın. Yorum ne için derseniz. Neyse siktireyin, konumuza dönelim. Ee, yenildik arkadaşlar. Yeniliyoruz videodayız diye ya. Ama hata yaptım birkaç tane. O da var. Amına koyayım. Tamam hadi başladık. Niye defans? Bu karakterle defans yapılmaz arkadaşlar. Çünkü bakın bir kaydım mı pazara gidiyoruz. Zaten iyi tutturamıyorum. Hop. Tamam ileri dedik. Videoda mıyız? Aynen videodayız. Tekrar atla. Bu ara iyi kaydım ha. Kötü dedik ama. Haydi haydi. Hayır be. Top alma mücadelesi yaptık resmen. Hemen hemen. Ve attık. Nefis. İleri.
Bu babama, bu da yeğenime. Yılbaşı hediyeleri tamam. Bakıyorum kimseyi unutmamışsın. Aslında bir
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bu oyunu indirin. Size önerim, size öneririm arkadaşlar.
Çok güzel. İyi yaşlı sana.
Eğer korku fark ettiyseniz korku dışında başka şey çekiyorum arkadaşlar. Hata yaptık. Sorun değil yazalım.
Kozmetik restoran harcamanıza otuz lira, toplamda üç yüz
Hata oldu amına koyayım. Anasını sikim böyle için. Hep böyle şey anca offside gibi atarlar. Gerçi ben de hata yaptım orada. Ya üçümüz yaptık işte. Haydi. Benim hatam işte bu bu sefer. Sikerim böyle işi be. iki iki oldu amına koyayım lan. Hadi bakalım bu ara bu oyunu indirmenizi öğrenelim. Korku dışında aha gördüğünüz gibi çekiyorum arkadaşlar Soccer Battle. Korku dışında uzun zaman sonra başka şey çekiyorum.
Haydi. Yakalamak üzereydim. At ileri. Has siktir. Olmadı. Haydi. Kay ona. Çok iyi. Bunu attırmayacağım. Has siktir takıldım. Has siktir. Oraya gidecek düşündüm. Has siktir attı. Siktir siktir siktir. Bu ara çanta açıyoruz. Bakalım ne çıkar bir şey. Şuradan işte açtım. Ee, devam ediyoruz. Hadi bakalım. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bu ara Yusuf sonradan çıktı mı? Bir dakika. Aa yok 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 çıkmamış. Şimdi bir hata olacak ya. Bu arada arkadaşlar bugün tek başına var ya, ben de iki yüz kupa nasıl kastım? Yani oynayarak kastım işte. Yani rakiplerin asist yaptığı yok. Kendim kapıp atıyorum, kapıp atıyorum, kapıp atıyorum, alıştım. Yani bu isterseniz benimle oynayabilirsiniz. Mükemmel pas yaparız. Anlaşabilen oluyor bazen. Var ya öyle bir oynatıyoruz. Ee, bu arada Yusuf'un da linkini vereceğim. Ama normalde arkadaşınızla oynayınca kazanmanız gerekiyor. Ama ben arkadaşımla oynayınca kaybediyorum şansa. Arkadaşımızla yani oynanınca kay kaybediliyor ama şeyle oynanınca bir kişi sanki zıt işte amına koyayım. Haydi at. Tüh be. Ama yok yani. İşte elimden geleni yapıyorum ben ama rakibi bizdeki adamlar yapmıyor, sorun o. Bak bak sakata bak. İleri. Pas ver. Haydi. Tüh be, olmadı canım. Hep pas pas. Gerçi pas pas yapmak lazım da şansı denedim.
Rami, ne yapsam ben?
Al bundan.
Birden birilerini mi arasam ha?
Haydi. Gole gidiyoruz. Bu arada bug oldu arkadaşlar. Yusuf'la oynuyorum. İleri. Böyle atarlar. Yorumla. İşte böyle. Bakalım. Hadi. Bug oldu. Maalesef ki bug oldu. Bazen yüz, yani arkadaşınızla oynuyorsanız bazen oyundan çıkmasa da çıkmış görünüyor maalesef.
Bilmiyorum. Ama bence gidip bunu öğrenmemiz lazım.
İleri ileri.
Bu kadın başımıza gelenlere bir bak.
Ananıza bravo sizin.
Sence bunlar
Bravo diyorlar. Sanki bizim hatamız amına koyayım.
Ben sana başından beri ne diyorum?
Haydi ileri.
Bu kadının bir planı var diyorum, değil mi? Ya bir düşünsene.
Bunlar sakat gibi tatlısın.
Ortaya atıp bizim kafamızı kurcalayan kim? O. Sonra bizim konuşacağımız insanları bulup bizi ta oralara kadar gönderen yine o.
İleri.
Sonra bir de yetmezmiş gibi bunların hepsini Onur'a anlatıyor ve Onur benim üstüme salıyor.
İleri.
Hadi geliyoruz bak, bu kadın bizimle resmen oyun oynuyor Meriç.
Ne yaptım be? Atak gitti.
Anne!
Yapmayın sakın sakın yapmayın. İleri. Haydi bakalım. Çok iyi.
Sen de yanındaymışsın.
Of be. Haydi gol attık. Çok komik. Neyse. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kankamla yani Yusuf'la onun da kanalına abone olmayı unutmayın. Hem benim bir de onun kanalının linkini, onun kanalını istiyorsanız linkte bulursunuz. Ve görüşürüz arkadaşlar. Ne videosu gelsin yorumlara yazın.
Kazaydı.